O zaman hadi ben de elim boş gelmedim. iki bin yirmi beş yaz sezonunda biliyorsunuz ilk sezonda altın kelimemiz vardı.
Sende neler var?
Benim çok iyi anılarım yok altın kelimeyle ama ikinci sezonumuzda artık birden farklı jokerimiz var. Ee, jokerler yine aynı şekilde sonuncu olanın kullanabildiği şekilde kullanıyor olacağız bu sezonda da. Peki yeni neyimiz var? Birazdan. <laughs> Ee, X iki puanımız var. X iki puan şu. Birinin ya da kendinin o turda aldığı puanı iki ile çarpabiliyorsun demek.
Harika.
Yani beş puan aldı Serhat. Benim puanımı iki ile çarpabiliyorsun demek mesela.
<laughs> Emin ol, emin ol öyle bir şey yapmayacağım <laughs> hocam.
Gibi düşünebilirsiniz. İkincisi tanıdık bir yüz, altın kelime. Tekrar edeyim. Sonuncu birinciye bir kelime daha okutuyor ve bilenler elli puan alıyor. Okuyucu hiçbir şey alamıyor. Aslında e, dediğim gibi bu yerde neden, tahtada neden çok da iyi anılarımın olmadığı bir joker.
Seni birinci sezonda şeyi hatırlıyorum. Altın kelimeyle kral olmuştun, altın kelimeyle krallıktan düşmüştün.
E, hani bu sandıkla gelen sandıkla gider yani. Benimki de altın kelimeyle gelen altın kelimeyle gider gibi olmuş. Gerçi bizde gitmiyor da. Neyse. En sonuncusu e, en kalleşi diyeyim hatta. <laughs> Bir sil jokerimiz var. Bunu da sahip olan kişi hangi <laughs> karaktersizse o tur gidip bir yarışmacının puanını komple silebiliyor.
Güzel.
Ben de size böyle jokerler getirdim. Gördüğünüz üzere bir tane hayra joker <laughs> yok. O yüzden, hayır, o yüzden de ikinci sezonda işte kan, ter ve gözyaşı olarak devam ediyor olacağız diye düşünüyorum.
Senden de mi bekledin zaten?